Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Biz neredeyiz? Biz Eskişehir'deyiz. En son Edirne'de çekmiştim size. Bir güzel dinlendik. Edirne'yi gezdik. Ama şey değil böyle. Akşam yemeğimizi yedik. Hafif dolandık biraz. Ondan sonra ertesi günü İstanbul'a geçtik. İstanbul'da kısa bir tur attık. Değil mi?
Evet.
Direkt Eskişehir'e gelmeyelim dedik. Gezerek gelelim dedik. Ortaköy'de Instagram'da paylaşmıştım. Ortaköy'de biraz bir şeyler yedik, dolaştık. Oradan da Eskişehir'e geldik. Vlog çekmedim çünkü hep yolda geçtiği için vlog çekmedim. Sadece Ortaköy'de çekmek de kısa olurdu. O yüzden böyle. Eskişehir'deyiz. Birkaç gün dinlendik. Biliyorsunuz hastayım. Hala hastayım. Son günlerde işte son 3 günde öksür öksür inanın ciğerlerim söküldü. Video çekemedim. Ama inşallah şimdi vloglara devam. Balgam sökücü falan alıyorum ama <coughs> pek faydası yok gibi.
Vallahi.
Ne bileyim.
Kaç hafta oldu?
Vallahi gelmeden önce, evet gelmeden önce test yaptım arkadaşlar.
Bir kurtulamadık şu öksürden.
Korona değilim. Korona testi yaptım. Temiz çıktı. Ama işte öksürük kötü üşütmüşüm. Uzun lafın kısası böyle. Şimdi yavaş yavaş düzeliyorum işte. Çok şükür. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün Eskişehir'de geziyoruz beraber. Önce bir kahvaltıya gidiyoruz. Volkan bana kahvaltılık aldırmadı. Kaç gündür dışarıda kahvaltı yapıyoruz ama alsaymışız daha iyi olurmuş gibi.
Ya zaten birkaç gün sonra Antalya'ya gideceğiz diye gerek duymadım açıkçası.
Evet. <laughs> Her gün hazırlanıp gidip kahvaltı yapıyoruz.
Dönüşte alırız da.
Neyse. Volkan da diyor işte tatildeyiz. Sen de tatildesin. Kahvaltı yemek falan yapma diyor. O yüzden böyle. <coughs> Bu arada gözlüğümün aynısını buldum bakın. Ama sadece şu kenarları şey farklı. Pek hoşuma gitmedi ama siz ne diyorsunuz bilemeyeceğim. Şey formu aynı. Ama dediğim gibi kenarları böyle. Bir asetonla denemem lazım. Aslında şunlar çıkarsa güzel olur. Sadesini bulamadım.
Olabilir. O galiba onun içindedir. Onun açtığında çıkmaz o.
Öyle mi diyorum?
Evet.
Neyse bir deneriz. Evet arkadaşlar, günümüze başlayalım. Bugün Eskişehir turuyla beraberiz. Önce kahvaltıya. Oradan mı geçelim? Tamam oradan geçelim, dur. Hadi gel. Gel bakalım.
Ayağım ağrıdı şurası.
Niye ki? Daha yeni çıktık.
Ne yapayım?
Alright.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de gezmeye. Değil mi?
Evet, gezelim bakalım.
<laughs> Gezelim biraz. Şehir içine gidelim. Ezgi'cim gel şuraya. Ay arabayı geçiyorduk. Gelin. Şehir içinde biraz gezinelim. Evet. Hadi bakalım.
Hayır bakalım.
Şimdi çarşı içine geldik. Bakın burada neler var böyle. Biz de binelim şimdi. Çok güzel. Ne dersiniz?
Evet.
<laughs>
Ve galiba o diğer taraftan. Anne, buradaki iki tane adam aynı gözüküyor.
Efendim. Evet, gelin o taraftan bineceğiz. Şu ön taraftan. Sıra da var galiba ama bakalım. Sıra bekliyoruz. Bayağı da sıra var değil mi?
Evet.
Şimdi biz bineceğiz. Az kaldı. Korkmuyor da değilim ama. <laughs> Ben pek sevmem böyle şeyleri. Ne? <laughs> Dur dur hoplama.
Ich möchte aber nicht.
Yok, siz oturuyorsunuz şurada.
Tamam.
Tam
Tamam. Yoksa biz sizin arkanızda oturalım.
Evet.
Hadi yürü.
Nein. Çünkü oraya da oturalım. Nein.
Bakalım. 186.
186 mı?
Aha.
İyi günler, iyi eğlenceler.
Şat önce sen gir.
186 mı?
Aha.
Evet.
Geç.
Gel.
Onu indir önce.
Gel.
Çıkışlar bu taraftan efendim.
Sen de geç.
Gel. Geç bu tarafa.
Allah bismillah.
Geç oturun siz oraya.
Dur.
Hah.
Biz mi oraya?
İkiniz yer değiştirin diyor. Change. <laughs>
<laughs> Ha, ablanı tut.
Gel abi sen de benden tarafa geldiniz. Heh.
Allah.
Yok.
Şimdi kalkın.
Wow.
Furkan var. Yavuz var. Emre var herhalde.
Bak şuradan tutabilirsin Ezgi.
Nasılsınız? <laughs>
Hayır.
Hayır sakın.
Dışı ya yurt dışı. Genelde Eskişehirleri kolay kolay ağırlamak nasip olmaz bize.
Yurt dışı. <laughs>
Evet.
Yurt dışı ya. Almanya'dan geliyorsun.
Yurt dışından mı?
Evet.
Fotoğraflarını paylaşırlar, esprisini bilmezler.
Evet.
Bu sol tarafta gördüğünüz çim alanda genç arkadaşlar oturuyordu. Belediye defalarca uyarı yazısı yazdı. Arkadaşlar lütfen kabuklu yemiş yemeyin.
Evet.
Lütfen kabuklarınızı çimlerin üstüne atmayın diye.
Aha.
Dinlemediler. En sonunda karşılarına bu heykeli koydular.
<laughs> İyi yapmışlar.
<laughs> İyi olmuş.
<laughs>
Bizde heykellerde böyle ince göndermeler vardır. Mesela bu köprünün sağ tarafta çıkışta İsmet İnönü Caddesi'ne çıkışında dedikoducu teyzeler heykeli var.
Aha. Evet.
Onun anlamını bilmiyorum. Genelde ablalar orada fotoğraf çektirip arkadaşlarını etiketliyorlar fotoğraf.
<laughs>
Oranın paralelinde Barlar Sokağı var. Barlar Sokağı'nda da şişede durduğu gibi durmaz heykeli var.
Evet.
Abi istersen telefonu bana ver. Prensesleri karşıya geçin. Prensesleri de kucağınıza alın. Hep beraber ben çekeyim fotoğraflarını.
Ha, o da olur.
Olur. <laughs>
N.I.C.O. ¿Cómo estás, mami? Te quería preguntar, ¿cómo remix si estás pa' mí o estás para los demás? Mi amor, no pare, de ti siempre quiero más. La luna te la bajaré con estrellas en el mar. Yeah. Tú eres la chica que mueve el movimiento. Eso significa que tu cuerpo también. Me han contado que a ti te gusta lento. O sea, el proceso, me imagino lo otro también. Cuando te va a ver, hace mucho fue que me disfruto. Quieres más que yo. La baby está para el amor, tanto miel de esa flor.
Evet, kek verdiler. Kızlara da çiçek.
Çöpün varsa.
Çöpüm var aşkım. Tam da kolumda bak. Hadi seç bakalım. Sen de ister misin Ceren?
Yüzük mü?
Aha.
Bakmam lazım ilk önce bir.
Bak.
Kolyeme uyan bir tane varsa. Şu çok güzel.
Ne kadar güzel.
Ben bunu istiyorum.
Evet. Al tamam.
Parmağın olacak mı?
Parmağıma uyacak mı ki bu?
Abla.
Bak.
Açılıyordur o arkasında.
Anne.
Açılıyor.
Açılıyor.
Tamam alalım.
Anne ben bundan istiyorum yoksa böyle kalpler yoksa şöyle bir şey.
Bence öyle büyük alma. Ya şunlardan al bak, şunlar da güzel.
Şunlar mı?
Hı hı.
Aha.
Yoksa şunlardan böyle.
Ha, o da olur.
O da olur.
Seç hadi bir tane.
Bunu nasıl yapacağız? Şöyle bir açayım.
Açacağız. Bak benim elim dolu. Ablaya ver bak, o açar onu.
Hem ya.
Arkasında. Ha.
Ay
Ne kadarını açacağım?
Şöyle girsin parmağına. Biraz açalım.
ben galiba evet.
Blau. Magst du blau?
Ben bu rengi
Ezgi hadi. Evet o çok güzel, onu al.
Tamam.
bunu alayım.
Tamam.
Aha.
Hadi al.
Deneyim.
Dur.
Sana ben USB kablo istiyordu ya.
Kablo mu? Ha tamam. Bakayım yüzüklerinize.
İkinci ablamın kızı.
Şu Ceren'inki.
Beşiktaş.
Ezgi seninkine bakayım.
Bekle şöyle yapayım.
Bakayım. Ay çok güzel. Şimdi şurada oturduğumuz hep bir kafe var. Asma altı. Oraya oturacağız. Ama orası da dolu gibi. Tam karşısı. Bakalım gelmiş şurası. Afiyet olsun. <laughs> Teyzemle buluştuk şimdi. Onunla bir çay içiyoruz. Ama ben limonata. <laughs> İçim yandı çünkü.
Selamlar, herkese selamlar.
Evet. Öyle.
Tanışıyoruz aslında.
Evet.
Ramazan'da gelmiştiniz, evime ziyaret etmiştiniz.
Evet gelmişlerdi.
Evet, Salı günü inşallah tekrar buluşacağız.
<laughs>
Bana gelecek Hülyalar.
İnşallah.
İnşallah.
Bakalım yetiştirebilirsek.
İnşallah çok isterim.
Bakalım salı günü yetiştirebilirsek teyzeme gideceğiz. Çarşamba da otele gideceğimiz için bakalım belli değil. Volkan ne oldu?
Sıcak.
Sıcak değil mi?
İnşallah Eskişehir'imizi beğenmişsinizdir.
Evet.
Gondolla gezdiler. Burası da şimdi Asmaltı.
Evet, asma altına geldik.
Asmaltımızda limonata, çay keyfi yapılıyor.
Anne böyle.
Sohbet ediliyor.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir Eskişehir'imizi.
<laughs> İnşallah. Bakalım şöyle.
Anne beni.
Şimdi tarihi Odunpazarı evlerinin orasına geldik arkadaşlar. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Bakın şöyle çok güzel evler var. Çok hoş. Ablamla buluşacağız. Ablam da izinde. Beraber yemek yiyelim dedik. O yüzden buraya geldik. Ama yağmur çiliyor. Yavaş yavaş. Bakalım ne oldu yine?
Ben istemiyorum gidelim eve.
Ne?
Eve gideceğim
Tamam eve gitmiyoruz.
Ne zaman gidersen.
Evet şimdi ablamlar gelene kadar bir yer bulalım, biz oturalım. Onlar da bize artık katılırlar gelince. Ne var burada? Şurada çiğ börek mantı evi var. Şimdi buraya girme kararı aldık ama girişi nerede? Girişi önde. Yağmur da çoğaldı. Geç bakalım. Heh. Geçelim. Ezgi'cim geç sen de. Ay yağmur nasıl çoğaldı.
Belki birazdan diner belki.
Bence de.
Gelince de gideriz vallahi oraya. Gezeriz.
Evet.
Evet.
Çekiyor musun?
Bir şey. Aha.
Teşekkür ederim.
Şimdi geldik böyle.
Evet.
Yemek yiyeceğiz.
Buranın ismi şu böyle.
Evet, ismi öyleymiş. Şimdi bakalım neler varmış. Bak tavuk da varmış.
Bu arada arkadaşlar biz şimdi 9 kişi olacağız.
Evet, çok olacak.
Şurada da yerler var. Biz
Evet, şimdi yemeğimiz geldi. Ben Eskişehir'in meşhur çiğ böreğinden aldım. Ezgi de aynı şekilde. Volkan.
Tuz alabilir miyim ben?
Çocuklar da. Ablam. <laughs> Abla sen ne aldın?
Ben gözleme aldım.
Gözleme. <laughs> Afiyet olsun. Teyzeminki gelecek daha. Sen ne aldın?
Ama ben mantı.
Mantı. Tamam.
Ya bu böyle
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Volkan, şöyle ortaya koyayım, sizler de alabilirsiniz.
Efendim?
Babama sor.
Efendim?
Bu ne?
Ah, acı galiba o.
Acı.
Miel de esa flor, quiero más de ti, amor. Mi amor, no pares, de ti siempre quiero más. Tú eres más que ese pare y ese hermoso.
Evet arkadaşlar, yedik, içtik. Şimdi eve doğru gidiyoruz artık, dinlenme vakti. Yağmurdan dolayı Odunpazarı evlerini gezemedik. Çok yağmur yağdı. Şimdi iyi aslında.
Evet, şu an iyi.
<laughs> Şu an iyi. Ondan sonra da gittik, tatlı yedik. Vallahi o kadar doldum ki. Verdiğim kiloların hepsini alıyorum şu an.
<laughs> Aynen. <laughs>
Allah kahretmesin. Neyse artık gidince devam ederiz. Siz de fazla bir şey göremiyorsunuz artık. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Hatta yarın ne?
Yarın pazartesi.
Pazartesi. Bakalım yarın neler yapacağız birlikte. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Duydunuz bak.
Hoşça kalın.
<laughs>